Sizlere bir ömür boyu mutluluklar diliyorum.
Teşekkür ediyorum.
Teşekkür ederim. Sağ olun. Allah razı olsun.
Sağ olun, eksik olma.
Gelin hanım isminiz, soy isminiz lütfen.
Allah razı olsun. Semira Uygun.
Damat bey isminiz, soy isminiz.
Umut Güzeloğlu.
Belediyemize evlenmek için yazılı olarak müracaat ettiniz.
Evet.
Yapılan inceleme sonucunda evlenmenize engel teşkil eden bir durumla karşılaşmadık. Şimdi bir de sözlü olarak soracağım. Sayın Semira Uygun, hiç kimsenin etkisi ve tesiri altında kalmadan kendi hür iradenizle Sayın Umut Güzeloğlu'yla evlenmeyi kabul ediyor musunuz?
Evet.
Sayın Umut Güzeloğlu, siz de Sayın Semira Uygun'la evlenmeyi kabul ediyor musunuz?
Evet.
Sayın şahitlerimiz, sizler de çiftimizin evine şahitlik ediyor musunuz?
Tabii şahit ediyoruz.
Evet gençler, şahitlerin huzurunda sözlü olarak da evlenmek istediğinizi beyan ettiniz. Ben de belediye başkanımız Sayın Mehmet Oktay'ın bana vermiş olduğu yetkiyle sizleri karı koca ilan ediyorum.
Sağ olun.
Hayırlı uğurlu olsun.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Oturun siz.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Hayırlı uğurlu olsun.
Hayırlı olsun.
Allah.
Teşekkür ederim.
Bu imzalarla evliliğiniz gerçekleşmiş oldu.
Teşekkür ediyoruz. Sağ olun abi. Allah razı olsun abi. Teşekkür
Teşekkür
Ben de sizlere
ediyoruz. Sağ olun.
ederim hocam.
bir ömür boyu mutlu mesut bir hayat
Allah razı olsun. Sağ olun.
Teşekkür
diliyorum. Al
Teşekkür ederim.
ediyorum. Sağ olun.
bakalım gelin hanım.
Çok teşekkür ederim.
Hadi hayırlı uğurlu olsun.
Sağ ol, teşekkür ederim. Umut, Allah mesut etsin.
Hadi.
Sağ olun.
<laughs> Haydi.
Gel anne.
Estağfurullah.
Hadi.
<laughs> Teşekkür ederim.
Sağ olun.
Hadi kızım.
Allah razı olsun. Teşekkür ederim.
Amin.
Allah mesut etsin.
Teşekkür ederim.
Teşekkür ederim.
Ömür
Sağ olun.
Sağ olun.
boyu mutluluklar dilerim inşallah.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Ben Semira Uygun.
Umut Güzeloğlu.
Biz bir yıldır tanışıyoruz abi. Ki Antakya'da tam Hatay'da nikah işlemimizi başlatacakken deprem oldu ne yazık ki ve burada kıymaya karar verdik nikahımızı.
Bir.
Hepinize teşekkür ediyoruz. Sağ olun.
Çok teşekkür ederim size.
Adam heyecanlı.
Çekiniyor etmem Allah.